Değerli dostlar, sadece ana hatlarıyla ifade etmeye çalıştığım Gazi Mustafa Kemal'in askerlik hayatı boyunca görev yaptığı yerler ve verdiği mücadele ile Cumhuriyetle ulaşmak istediği hedefler eminim sizlere de tanıdık gelmiştir. Dikkat edilirse Mustafa Kemal Libya'da, Mustafa Kemal Suriye'de, Mustafa Kemal Çanakkale'de, Mustafa Kemal Kafkasya sınırlarımızda, Mustafa Kemal Anadolu'nun her karış toprağında. Hani bize diyorlar ya, Azerbaycan'da ne işin var? Suriye'de ne işin var? Libya'da ne işin var? Yani siz Kemalistiniz. Hani siz Atatürk'ün yolundan gidiyordunuz? Dürüst değiller. Değiller. İşte biz, bu millet nerede ne yapılması gerektiğini gayet iyi biliyor ve yapılması gereken, atılması gereken adımı da vakti saati geldiğinde atıyor. Velhasıl Mustafa Kemal milletimizin istiklal ve istikbal mücadelesinin gerektirdiği her yerde bilfiil savaşmış, mücadele etmiştir. Bununla kalmamış. Gelişmelerin arkasından değil, önünden gitmek için Avrupa'yı ve dünyayı yakından takip etmiştir. Şimdi biz Amerika'da, New York'ta Birleşmiş Milletler binasının tam karşısında, çaprazında Türk Evi inşa ettik. Niçin inşa ettiniz diyenler çıkabilir. Ettik. Ve orada adeta birilerine de mesajımızı en güzel şekilde verdik. Gazi Mustafa Kemal'in bu serencamı bugünkü Türkiye'nin de sevgili konuklar yol haritasıdır. Türkiye bugün de Suriye'dedir. Türkiye bugün de Libya'dadır. Türkiye bugün de Kafkaslar'dadır. Türkiye bugün de Avrupa'da ve dünyada öncü bir diplomatik mücadele yürütmektedir. Eğer bu ülkede Gazi'nin bölgemizi ve dünyayı kucaklayan siyasi, diplomatik, ekonomik, askeri mirasına sahip çıkan birisi varsa o da biziz.
Peki Atatürk isminin arkasına sığınanlar, Allah aşkına soruyorum, ne yapıyorlar? Maalesef kendi ülkeleri ve milletleri aleyhine hangi faaliyet varsa onun değirmenine su taşıyan, garip olmanın ötesinde çarpık bir Atatürk istismarcısı kesimle karşı karşıyayız. Düşünün ya, bizi gidip Avrupa'ya şikayet edenlerden bir şey olur mu? Batı'nın büyükelçilerine bizi şikayet edenlerden bir şey olur mu? Mektup yazıp onlara teslim edenlerden bir şey olur mu? Her şeyi bir kenara bıraktık. Sadece son günlerde yaşananlar bile bu çarpıklığın hangi boyutlara vardığını göstermeye yeterlidir. Türkiye bunca güvenlik krizi yaşadı. Terör örgütleri saldırdı. Sınırları kuşatılmaya çalışıldı. Ekonomik tuzaklara maruz kaldı. Güya Gazi Mustafa Kemal'in kurduğu partinin başındaki zatın bunların hiçbiri için yabancı büyükelçilere Türkiye'nin çıkarını korumak adına mektup yazdığını, hatta ima yollu bir cümle kurduğunu görmedik, duymadık. Ama ülkenin en büyük yatırımını engellemek için tamamı yanlış, tamamı yalan ifadelerle kendi iş insanlarımızı tehdit ediyor, yetmiyor, yabancılara mektup yazıp Türkiye'yi karşı ittifak çağrısı yapıyor. Şayet, inanın, Gazi hayatta olsaydı, emin olun bunları o partiden sopayla kovalardı. Gerçi bu partinin mevcut yapısı içinde Atatürk o partinin kapısından içeri sokulur muydu? Tabii onu da bilmiyoruz. İktidarın hayalini kurmakla bile böylesine küstahlaşan, nobranlaşan, kibirden yanlarına varılmayan, her kesimi tehdit eden, gavurun kılıcını çalmaktan başka iş bilmeyen bu faşist zihniyet milletimizden hak ettiği dersi mutlaka alacaktır. Biz ise Atatürk'ün ülkeyi muasır medeniyet seviyesinin üzerine çıkarma hedefi doğrultusunda hangi yatırım yapılması gerekiyorsa yapmayı, hangi adım atılması gerekiyorsa atmayı, kiminle mücadele edilmesi gerekiyorsa mücadele etmeyi sürdüreceğiz. İşte şu anda çatısı altında bulunduğunuz eser. Neydi burası birkaç yıl önce? Malum. Adeta çökmeyle karşı karşıya. İşte burası bir vadi. Ne vadisi? Değerli arkadaşlar, istedik ki kültür sanat vadisi olarak burası çok daha farklı bir hale gelsin. Ve bunları birer birer ele aldık ve yeniden inşa, imar yapıyoruz.
Bunlarla yetinecek miyiz? Hayır. Bunlar sürekli olarak ağırlıklı İstanbul ve Ankara'da bunlar devam edecek. Allah'ın yardımı ve aziz milletimizin desteğiyle ülkemizi iki bin yirmi üç hedeflerine mutlaka ulaştıracak, iki bin elli üç vizyonlarını bizden sonraki nesillere emanet edeceğiz. Rabbim yar ve yardımcımız olsun diyorum. Bu duygularla bir kez daha Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü vefatının seksen üçüncü yıl dönümünde saygıyla ve rahmetle yad ediyorum. Bin yıldır üzerinde yaşadığımız bu toprakların vatanımız olması için canlarını vermek dahil her türlü fedakarlığı yapan kahramanlarımızı, ülkemize ve milletimize hizmet etmiş herkesi şükranla anıyorum. Tüm şehitlerimize ve gazilerimize Allah'tan rahmet, gazilerimizden halen hayatta olanlara sağlık ve afiyet diliyorum. Atatürk Kültür, Dil ve Tarih Yüksek Kurumumuzun yönetimine düzenledikleri bu anma toplantısı için teşekkür ediyorum. Sizleri sevgi, saygıyla özellikle kutluyorum. Kalın sağlıcakla.
Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a hitaplarından dolayı teşekkür ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanım, Atatürk'ü anma törenimiz sona ermiştir. Arz ederim.